Merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game Tr kanalından Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar, hepinize mutlu pazarlar diliyorum arkadaşlar. Öncelikle e, sizden isteğim arkadaşlar, şu videoya artı bin like, yani <laughs> çok fazla bir şey istemiyorum. Galatasaray Challenge yapacağız. Bundan sonra Fenerbahçe Challenge, bundan sonra Beşiktaş Challenge, sonra Trabzonspor Challenge. Ama arkadaşlar buna yeteri kadar like geldiği takdirde diğer videoyu pazartesi günü çekeceğim. Ama gelmezse arkadaşlar, e, yani ne zaman bin like gelirse o zaman açıkçası paylaşmayı düşünüyorum. Öncelikle Instagram adresim olan Ayaz Gökhan'dan beni takip etmeyi unutmayın ve e, kız arkadaşım bir tane kafa topu videosu çekmiş. Onu da gidip izlemeyi unutmayın. Açıklama kısmına bırakacağım. Linklerden de gidip, gidip bulabilirsiniz. Yorumlar kısmında da bulabilirsiniz arkadaşlar. Ayaz Game T R'den geldik diye yazarsanız da beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kalıcı abone olun. Skor Hero videoları, kafa topu ve diğer videoları da çekiyor. O yüzden arkadaşlar bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar biz bunu kadromuza bakalım. Muslera, Marcao, Luyindama, Mariano, Saracchi, Seri Lemina, Ömer Bayram, Feghouli, Falcao ve Onyekuru. Şunu belirtmek istiyorum açıkçası arkadaşlar. Ee, biz bunu şu şekilde indirdik. Yani nasıl anlatabilirim ki bunu size? Ben bu kadromu e, mod olarak e, indirdim. O yüzden sizler de ulaşmak istiyorsanız bana mutlaka mutlaka ulaşın. Üstün turnuvası. Rakip Real Madrid, e, üstesinden açıkçası geleceğimi düşünüyorum ama <laughs> emin de değilim. İşte Galatasaray Challenge. Onyekuru, Falcao, Feghouli, Seri, Lemina, Bayram. Evet, yüzlük kadro, yani bu kadroyla Madrid herhalde parçalarız. Aslında online'da oynayabilirdim ya. Boşuna online oynamadım. Lemina, Ömer, Luyindama, Saracchi, Lemina, Jean-Michel Seri. Buradan bir gol gelir mi? Falcao offside. Şimdi arkadaşlar Dream League iki bin yirmi oranla biraz daha oyun mekanikleri farklı. O yüzden biraz sıkıntı yaşayabilirim. Ama genel itibariyle oyundan iyi bir sonuç elde edeceğimi düşünüyorum ki zaten şu kadroyla hakkını veririm ya herhalde. Onyekuru. Buradan gol gelir mi? Onyekuru kaleci. Courtois. Daha iyisini yapmam lazım. Courtois uzun gönderdi ama orada Ömer. Bayağıdır Dream League Soccer on dokuz oynamıyorum ama bunu da belirteyim seri. Gerçekten bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar. Ve kulaklık kulağımdayken biraz oyun oynamak benim açımdan zorlaşıyor. Feghouli. Bir orta. Bir kafa. Top direkten döndü Onyekuru. Golle burun buruna geldik.
Onyekuru ortaladı. Marcao gol gelir diye düşündüm. Gene bulamadık e, <laughs> açıkçası. Baya uzun bir süre oynamayınca çok fark ediyormuş Saracchi. Çok güzel. Onyekuru. Onyekuru büyük hata ancak oradan golü bulamadık. Courtois çok büyük hata yaptı. Lemina alırsın Vinicius'tan. Allah Allah. Çok tuhaf geliyor arkadaşlar bu arada. Ciddi anlamda tuhaf geliyor. Lemina. Falcao atar. Falcao atar. Kaleci Courtois. Ömer Bayram kullansın ya kornerleri. Daha iyi kullanır. Yani hep süzdük de. Hani sol ayaklı genelde Ömer kullanıyor ya ligde de. Ömer ortaladı. Marcao. Gene bulamadık golü. Falcao gene gol yok. Bir ortada. Falcao'dan bir rövaşata top direkten döndü. İnanılmaz bir şanssızlık. Müthiş işler başardık oradan ancak golü bir türlü bulamadık. Mariano. Feghouli gelmedi. Şimdi Sofyan Feghouli pasını aktardı. Gol gelir mi? Vurmak istemedim. Bayağı zorladık. Oyunu force ettik ama golü bulamamak bence en kötü şeydi. Luyindama. İlk yarı sıfır sıfır. İsteseydim atardım arkadaşlar. Yani rahat pozisyonlarım vardı. Ama o oyunun zevki çıksın diye bu şekilde düşündüm. Bir online maçımız da olabilir ya. Bilemiyorum ama Saracchi. Onyekuru top gelmedi. Ömer ona da gelmedi. İlginç. Lemina. Ömer Bayram. Ömer Bayram. Çok tuhaf. Gerçekten çok tuhaf. Courtois. Radamel Falcao. Golle burun burunayız. Artık gol gelsin. Falcao. Yani kaleciyle baş başa atmak çok tercihim olan bir pozisyon değildi ama mecburi şekilde de atmak istedim. Radamel Falcao. İyi tamamladı. Çok iyi. Şimdi burada aslında yapmak istediğim challenge'lar vardı. Bunu burada da yapabilirim ya. Luyindama. Çok iyi Feghouli. Onyekuru kaçtı. Gelmedi. Şu topları kapamıyor muyum? Luyindama alırsın. Onyekuru'yu kaçırma derdindeydik ligdeki gibi. Çok sert bir faul Luyindama'dan. Oyuncu değişikliklerine gideceğim. Lemina e, Belhanda ile yer değiştirsin ya da Seri olabilir aynen. Ve Emre Akbaba ile Ömer Bayram'ı değiştireceğim. Başka var mı? E, Yok gibi. Bence böyle sekiz iki de var ama onu şu an için almayı düşünmüyorum.
Radamel Falcao. Pasını aktardı Emre Akbaba. Emre içeride Onyekuru var. Gol gelir mi? Direkt kaleye Courtois'nın ellerine gitti. Yani bu oyunu <laughs> bayağıdır oynamadığım için gerçekten çok ilginç geliyor şu an. Yani ne oynadığımı bilmiyorum. Emre Akbaba müthiş vurdu kaleci. Marcao. Luyindama. Falcao'ya doğru uzaktan vurmayı deneyeceğim. Yayın tam dışından. Falcao top yandan dışarıda. Fena da oynamadık ya. Yani Dream League Soccer on dokuz en son belki iki hafta olmuştur oynamayalı. Lemina. Pasını aktardı Falcao'ya. Falcao kaleci Courtois. Bence gol zamanı. Onyekuru. İyi orta gol getirir. Onyekuru. Courtois çok iyi çıktı. Yani sadece bir gol atmak da çok ilginç oldu. Oo, bu sefer kaleciyle baş başa diyecektim Saracchi. Feghouli. Feghouli Onyekuru. Yani artık <laughs> bir şekilde bitirmem lazımdı. Feghouli Onyekuru işbirliği çok güzel bir şekilde. Yani garantiye gittik. Atması gerekiyordu. iki sıfır. Zorla da olsa iki sıfırlık bir galibiyet elde ettik. üç de olabilirdi ama yapamadık. Mario Lemina gol atmamasına rağmen maçın adamı seçildi. Şöyle kısa bir e, online maç yapabilir miyim peki? Şansımızı deneyeceğiz. Muhtemelen yüzlük rakip gelir yani. Onun da gücü yüz olur. Emin olmamakla beraber. Galatasaray versus Galatasaray geldi. Fakat kadrosunu bilmiyorum. Son maçlarda mağlubiyet yaşayan bir ekip. Bakalım. İkinci maçımız da olsun. En azından videonun uzunluğu sizler açısından da izlenmesi açısından da biraz daha iyi olur gibi. Ömer. Onyekuru. Bende. Bende dedim de gelmedi top. İyi geldi ancak Marcao. Muslera. Çok iyisin. Saracchi. Gelmedi top.
Seri. Şeyle karıştırıyorum biraz söyleyeyim, Dream League Soccer yirmi ile. Çünkü daha çok Dream League Soccer yirmi oynuyorum ben. Ve şimdi tehlikeli pozisyon. Ee, dinamikler de biraz daha şey gibi geldi bana. Yani şeyin dinamikleri. Dream League Soccer'ın. Biraz daha iyi. Luyindama. Çok iyi yere gönderdik. Şimdi Feghouli. Feghouli. Geç içeriye. Gol gelir. İçeriye gelmedi ki top. Bende. Ya Marcao öyle bir yere gönderdin ki. Kaleciyle baş başa. Golü yedik. Of, çok iyisin Muslera ya. Harbiden çok iyisin. Oyun çok hızlı akıyor. Bana mı öyle geliyor? Oyun çok hızlı akıyor abi. Ve ee, şeyden de bakamam. Haritadan da oynuyorum ya bazen. İzlemek için. Çok küçük geliyor bana harita. Muslera. Hadi Onyekuru. Saracchi. Luyindama. Çok iyi. Saracchi. Çok iyi yere gönderdik. Buradan gol gelir mi? Seri. Seri kaleci. Çok iyi vurduk. Şimdi Seri. Uzaklardan bir deneme kaleci gene. Yani uzaklardan denemelerle olacak gibi durmuyor. İlk yarı sıfır sıfır. Daha iyi oynadık. Rakip de geldi yani. Bunu da kabul etmek gerekir. Bir kornerden pozisyonu vardı. Bir pozisyonlar daha vardı yani. Fena değil. Galatasaray Challenge'a bin like istediğimi belirttim. Ömer Bayram. Falcao çok iyi. Ömer görürsen belki buradan golü buluruz. Falcao içeri bıraktı. Onyekuru korner. Onyekuru'ya gelmeden korner oldu. Hadi buradan gol. Hadi buradan gol. Seri. Kaleci. Oyun çok hızlı akıyor abi. Bana mı öyle geliyor? Cidden oyun hızlı. Bayağıdır oynamıyorum ya. Çok tehlikeli geldiler. Gole burun buruna ve gol. Oo, nasıl kaçırdın sen bunu? Akıl alır gibi değil şu pozisyonu harcamaları. Ya hücum oynamak da çok tehlikeli ya. Bak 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 hatalara bak. Saracchi.
Falcao. Hadi Ömer. Çok güzel Feghouli. Lemina. Feghouli ortaladı. Bomboş Onyekuru. Müthiş bitirdik. Müthiş bir oyun. Gerçekten müthiş oynadık. Yani şu pozisyon ancak bu kadar güzel oynanılabilirdi. Feghouli'yi müthiş kaçırdık. Bomboş pozisyon ve Onyekuru. Çok iyi gol. Hadi buradan iki bulur muyuz ya? Çok güzel Ömer. Ömer Bayram. Hadi Ömer. Ortası. Gelmedi. Mariano. Ben de top. Feghouli. Faul. Çok iyi. Çok çok iyi hem de. Ömer'le kullanacağım ya. Ama Ömer'le kullanamıyorum değil mi? Şöyle ceza sahası içine gönderip bir roşet denemesi deneyeceğim. Lemina gelmedi. Hadi Ömer. Vuramadık ki. Ömer Bayram müthiş vurdu kaleci korner. Korner diyeceğim, kaleci korner nedir ya? Kornere çıktı diyecektim. Ömer alırsın. Çok iyisin oyunda ama. Muslera. Mariano. Mariano. Feghouli. Ortası. Seri kaleci. Maç bitti. Yani burada da kazandık. Zorlandık ama kazandık. Maçın adamı Henry Onyekuru bir gol. yediye üç çok üstün oynadık ve galip gelmeyi de başardık. Arkadaşlar Galatasaray serimiz şimdilik sona erdi. Eğer bin like gelirse Fenerbahçe serisi gelecektir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.